Bak şunu yapmıyorlar abi. Gerçi ben şu... Tamam. Sen şuna ileri vardaysa efsane olur. Ben atamam da buraya. Ya ben oraya bakmayacak mı lan? Ben oraya bakmıyorum. Level geliyor, iki level geliyor, ileri iki level geliyor. Level iki ileri geliyor. İleri gelmedi mi lan iki level? Ulan. Nereye geliyor sandım ben ha. Öldüm. Uzak çarpsa ölebilirdim ha. Yaklaştırmıyor mu ya? Yanımda Mordekaiser varmış. Hiç bakmadım biliyor musun? Yere. Mordekaiser ne oğlum? W'ye versem canımı fullerim. Öyle dursun ya. Ölebilir. Şuradan zıplarsa bu adam. O Q'yu atmasam ölebilirdi yani. Q'yu kurtardı şu anda adamı. Hı, Morde alsın ya. <laughs> Outplay ettim adamı ya. Arka iş başında. Bu ne? Can, hasar mı veriyor bunu attığı zaman? Mordekaiser onu atıyor. Ne işe yarıyor abi? Peki Mordekaiser oynamadım ben. Hızlı eridiğini biliyorum ben. Başka neler veriyor? Bilen var mı tam? Bana bir faydası var mı ya? Yoksa kendim mi?
Tabii vergi hızı. Okey. Ama tanklarla daha iyi yani, anladım. Atıyorum hani star alsam daha çok iş yapardı. Rakibin içine girmem lazım. Bana Face'ten yaz Queen Bey. Ne fullleyeceğim ya yolu. Lan şuraya bir vardat da görüş alak ya. Vardat şuraya, gözünü seveyim bir vardat ya. Kullan bendeki abi. Neden geldiğini anladığım için geri çıktım da adam devam etti abi. Gank yediğimiz belliydi yani üstümüze koştuğumuzdan. Ben eşyaları açlasam ya. Burada genelde şunu arıyorlar da. Bir A P vermiyor yani. O zon... O şeye gideyim ya. Zonya'ya gideyim. Bağış attıysa bakarım gene. Şu an bakamıyorum ama maç arasında bakarım. Etmene gerek yok.
Oğlum fiddle neyse harbiden çok vuruyor ya, anlamsızca. Yalnız bunlar altı oldu. Keser bizi ha. Onu atsa keser beni. Benim zonyam geldi. Oğlum aşırı dövüyorum lan ben bunları. Tek başıma. Manam benim çok fazla abi. dokuz yüz mana ya. Adamın dört yüz elli manası var. Benim dokuz yüz manam var oğlum. dokuz yüz ne lan? dokuz yüz oğlum. Baksana adam base atma sonunda kaldı. Başıma dövdüm ha. E W E W. Anlamsızca vuruyor şey. Aa. Nasıl bir kendimizi kurtardım? Değil mi baba? Lan nereye gelmese keserdim belki ha, sekerdi. Ah be. Jarvan arkamızda diye rahat oynuyorduk. Jarvan ileri kesti abi arkada. Bitirsem bir işe yarıyor mu ya? Niye? beş oluyor, o kadar can veriyor biraz daha. Bana hasar lazım ya olabildiğince. Şu botu alayım en azından da. Kartım da gelmiş. Şunu da alayım. Tamam. Hızlı stekliyor ya şunu. Son Rabadon alacağım abi. Tek son Rabadon. Olabildiğince A P lazım. Bir de taşıyormuş karşı zaten.
<laughs> Öyle, öyle bir genç şekli yok yalnız harbiden ha. Oha abi ya. Siz şaka yapıyorsunuz ama ya. Bir tane kill kaçırdınız oğlum ya. Şaka gibiler abi. Küçük ben geç yaptım. Ben tank gidiyor lan. Bunlar çar çöp abi. Benim uzun sürer de benim uyku bastı ya. Belki bu oyundan sonra kapatırım. üç dört saat açarım. Ama açamıyorum yani. Ben bozuk ya bir süredir. Açabilirsiniz bu arada. Spam yapmazlar. Bunu kaldıramıyorum. Jarvan full tank gidiyor abi. Jarvan bence orman bilmiyor bu arada. Da şey plat filan. Karga geldi karga. Bizi kesiyor beyler. Asıl asıl kedi arkadaymış abi. Herkes bizi izliyor da. Yasuo iyi girdi ama. İyi fight aldık oğlum. İkinci Q fullüyorum ya. Q daha iyi değil mi? W en son fulleyim. Kitle kontrol ne kadar iyi olursa o kadar iyi olur şu an. Bir buçuk saniye. Onu iki yirmi beş yaparsam bunlar attığım ölür yani. Kimse, kimse de şey yok. Da var Rakan'da. Bot. Merkür adımları.
Toptan kullanmamız lazım ya. Gidebileceğimiz tek yer top kaldı abi, gel. Top düşsün mü lan? Karga! Karga! Karga reis başında. Oğlum Fiddle harbiden güçlü lan. Hasar çok fazla. Karga Zonya'sını aldı. Artık işler değişince ben değişeceğim. Hadi bak. Şunu mecai yapsam efsane olmaz mı ya? Para çıkmıyor ama. Yani Rabadon'a gidebilirim. Morello yapalım arada. Morello gidelim. Morello'nun parçasını alsam yeter. Oğlum bot lane'de Mordekaiser Fiddle var, maç kazanıyoruz yani. Baksana, Meta'nın en güçlü iki şampiyonu var neredeyse. Kalista, Rakan. Patates ettik yani.
Karga! The karga! Killerimi getirin oğlum. Partiye var mısınız gençler? Patlayalım. Tüh. Netler konuştu. Ignite öldüm. Haksızlık abi ya. Keşke adam ölünce Ignite kalksa hemen. Nasıl fikir? Yaz bunu. yirmi dört Haziran'da oylar bana. yirmi dört Haziran'da bunu getiriyorum abi. Rakip takımdaki adam ölünce Ignite kalkıyor direkt. Ölü adam nasıl yakabilir beni ya mantıken? Zaten yakmışsa yanmaya devam ederim. Yanlış mantık. Saçma oldu harbiden. Zaten yakmışsa söndüremem ki yani adam ölünce. <laughs> Su lazım onun için. dört Haziran, dört değil oğlum. dört Haziran seçim var. Kurtlar, bir sonraki video için abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Dum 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 dum.